Her gün bir yeni müzisyeni tanıttığımız Müziğin İnsanca Sesleri programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Eser Oytun. Dilerseniz söyleşimize hemen başlayalım. Merhaba Eser Bey. Öncelikle hoş geldiniz. Sizi tanımayanlar için biraz kendinizden bahseder misiniz? Eser Oytun kimdir? Nelerle uğraşır?
Merhabalar, hoş bulduk. Nazik davetiniz için teşekkür ederim. Ankara'da doğdum ben ve müzikle büyüdüm. Başkent Üniversitesi Kompozisyon ve Müzik Teorisi bölümünü bitirdim. 2012 yılında müzik bilimleri yüksek lisansına başladım ve aynı yıl pedagojik formasyon aldım. Özel kanallarda ve devlet tiyatrosunda belirli bir süre müzisyenlik yaptım. Daha sonra bir kolejde piyano eğitmenliği yaptım. Şu anda özel bir kurumda koro eğitmenliği yapmaktayım. Aynı zamanda kendi albüm çalışmalarıma başladım. Şu an tüm enstrümanlarını kendim çaldığım, tamamen bana ait olan besteler üzerine çalışıyorum.
Ne kadar güzel. Peki ne zamandan beri müzikle ilgilisiniz? Çocukluğunuzda böyle bir yöneliminiz var mıydı?
Ailemin büyük çoğunluğu müzisyen. Dolayısıyla kendimi bildim bileli müzik hayatımın içinde. Ama ilk olarak 13 yaşındayken gitarla başlamıştım müziğe. Lise yıllarında kontrbas ve yan flüt eğitimi aldım. Üniversiteye başlarken eğitimime piyano ile devam edip yeni enstrümanlar öğrenmeye çalıştım.
Harika. Şarkılarınızın, müziğinizin ilham kaynağını da öğrenebilir miyiz sizden?
İlham kaynağım en iyisini bulmaya çalışmak. Biraz mükemmelliyetçiyim galiba. Sadece bir şarkının bile birbirinden farklı 20 versiyonu olabiliyor çünkü. Ben de aralarından en iyilerini seçip besteleri bitiriyorum.
Son olarak bir müzisyen olarak müzikle ilgilenen gençlerimize ne tavsiye edebilirsiniz Eser Bey?
Müziği hiçbir zaman bırakmasınlar. Ona ne kadar sarılırsanız müzik de size o kadar sarılıyor. Sadece iki şart var. Birincisi gerçekten kalpten ve severek yapsınlar. İkincisi kendilerini sürekli geliştirsinler. Bu kadar samimi ve güzel röportaj için size de çok teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız Eser Bey. Müziğiniz hiç susmasın. Samimi cevaplarınız için biz teşekkür ederiz. Bir dahaki programımızda yeniden görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi günler dilerim.